Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Ben Emrullah.
Ben Ahmet.
Ben nerede?
Yeni bir X yeni serimiz olan.
Ee,
Beyler şur, şuradaki Erdem'i vurmayın ha. Beyler bakın dur dur. Beyler şuradaki Erdem'i vur, vurmak
alttaki yerden vurmayın.
Bende yok ki zaten.
yok. Bende var işte.
Tamam hadi bir, iki başla.
Ama o şey versene, havlu gibi bir şey vardı ya.
Ha ne?
Ha ben yanlış yerdeyim.
Ahmet ne yap ne yapacaksın amına koyayım?
Oğlum şey sileceğim ekranı.
Kanka, kanka dikkat et, adam geliyor.
Ahmet başka yerde, onlar başka yerde lan.
Bak Ahmet geliyor, Ahmet.
Blok kırmak var mı? Bir dakika. Blok kırmak var mı?
Abi şeyleri aç aç açtığınıza emin misiniz?
Aynen Peaceful'da, Peaceful'da. Hey Ahmet.
Hey Ahmet.
Ahmet. Kanka gitme.
Blok kırmak var mı? Ahmet aşağı attım.
Ahmet Katniss.
Ahmet aşağı attım.
Ahmet'e bir Katniss gelebilir. Ke ke.
Katniss mi geliyor?
Katniss mi geliyor? Katniss.
Ama niye aşağı düştün? Kız gibi okları alıyorum ben. <laughs> Ama ölme bak.
Oo, yine deliğinden attım be.
Salih ölüme tekme atıyor.
Oo.
Aman lan lan bana niye vuruyorsun?
Kan gel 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 kaleye gel kaleye gel kaleye gel.
Oo. Oo.
Lan ananı ama. Ananı ama.
Hadi be.
Koş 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 koş.
Katniss.
<laughs> Bir dakika bir dakika ben yanlış yerde doğdum.
Katniss. Ve Katniss.
Yanlış yerde doğdum, alamazsınız.
Tamam almayacağız. Ben oradan al almayacağım.
Ahmet geldi, benim kuleme geldi Ahmet.
Tamam.
Abi ben nasıl çıkacağım bir dakika.
B bize ne oğlum?
Kuleye çık. Bize ne mi?
Biz eşyalarını almadık.
Allah senin iki zırhını versin.
Emo öldür lütfen, öldür Emo lütfen. Emo öldürsene. Abi.
Eşyalarımı verme.
Ha bana ne?
Almak yok dedik ki.
Tamam Ahmet gel.
Abi yardım.
Ahmet teki de buradan geliyor.
Abi yemek ye. Çıkmıyor.
Blok kırmak var mı?
Yok.
Hayır.
Tamam. Bizim kaleye gidiş yok ki.
Var.
Var.
Abi var da sizin şeyiniz var.
Kapı giriş.
Neydi onları? Ben onları almadan giremem ki.
Biz.
Lütfen Emo lütfen ölme.
Kanka ölmemeye çalışacağım.
Geldim geldim.
Ama canım çok az.
Ben Emo'yu sıkmıyorum, merak etme.
Kanka ben gene sallayacağım sana.
Bakalım Katniss'ı kim yaptı?
Oğlum bir dur, çıktım oğlum bir dur ya.
Katniss!
Abi adama çamuru kim verecek amına koyayım?
Eşyalarımı alayım ya. Nasıl çıkacağım bir daha ya?
<laughs> Bilmiyordum ay, yemin ederim bak. Ama hep çatlamıştı.
Gelme Ahmet.
Gelme.
Eşyalarımı alacağım.
Ben bekliyorum hadi.
Abi.
Eşyalarını almadım bak Ahmet. Ha bir tane kılıcını almışım.
Abi örümcek geliyor ya.
Ahmet bak kılıcını atıyorum kanka. Oklarını falan hep orada. Ha bak şuradan geç vardı aslında.
Çok, geç, çok güzel olmuş. Kim yaptı bu geçti?
Ahmet.
Güzel olmuşsun gülüyorsun.
Hadi Ahmet.
Geliyorum. Er- Erdem senin zırhını alırım.
Şimdi Alp, Ahmet'in canı ya.
Alma.
Geldim lan, eninde sonunda geldim. Benim eşyalarım nerede?
Kanka chest'ten yeni al. Ha bak şurada. Abi durun.
Atmıyorum ki oğlum sizi ben. Tamam mı bir kere?
Tamam değil konu.
Ama çok sesi var ya. Azıcık ses kız.
Gelme Salih.
Okuma aldım. Ahmet üstünü giyin.
Kanka senin etlerini aldım. Geliyorum. Kıyafet de var biraz.
Aa, ayakkabı almayı unuttum ya.
Ahmet üstünü giyin. Gel şimdi, gelme.
Oh be.
Gitme Ahmet. Tamam mı?
Hadi başlıyor muyuz?
Bir, iki, üç.
Ya ne yapıyorsunuz buraya? Lan o benim kalbim azmış.
Git yemek ye çabuk ye.
Buradaki bayrakları kim aldı?
Nerede ki?
Benim.
Ben kırdım ya, bende kaldı ya.
Ya bizde bayrak yok.
Çamur koyun.
Dur hayır.
Ben çok...
Çamur koy.
Çabuk koy.
Sakın o tahta koymayın ha. Çamur koymanız önemli rica, rica olunur. Ahmet Erdem bak ölme. Blok koymak var mı?
Var.
Ben zaten blokla koyma falan.
Doğru mu?
Aa, aa, tamam.
Hadi yardım et.
Kanka Erdem.
Emo, Emo bana dalıyor. Kuleme geldi.
Ben de.
Kanka yardım et.
Abi bu kim? Salih'miş lan. Dur. Salih'miş.
Düştüm.
Abi Salih'miş, ben Emulat diye dalmadım.
Düştü be, çabuk yemek ye. <laughs> Kanka yemeğini ye.
Vallahi dalmadım lan.
İşte Salih'in sinsi planları.
İşte sesi.
Abi ben.
Abi Emullah kule.
Kanka ben kuledeyim.
Abi bir daha çıkış yok.
Ben yine düştüm.
Yarrağı yedik kanka, Ahmet geliyor.
Sen onu öldür. Sen onu öldür.
Siz bekleyin, siz bay bayrağınız nerede bize söylemediniz.
Ben söyledim.
Yukarıda yatağın yanında.
Ahmet bloklarımızı kırıyor.
Kim?
Ve G G.
Cici.
G G.
Cici.
Easy.
Cici.
Bitti bitti Ahmet.
Bitti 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 bitti.
Abi siz biz
Arkadan geldim. Oradan gelirken arkadan geldim.
Ha, aa, bitti bitti.
Cici.
tamam bitti.
Cici.
Gerçekten mi Salih?
Çok iyi kar.
Evet.
Kanka kılıçta kim daha iyiymiş?
Woohoo!
Ha benim canım bir de. Al sen bunu oyna bir de. Elini sür. Elini oynat bir.
Bir de chest'i açıp duruyordum ben.
Abi vurmayın vurmayın ya.
Oho, arkacılık. Salih Erdem'in sinsi atakları. <laughs>
Abi orada düşmeseydim öldürecektim.
Eve gidiyor musun Salih?
Hı hı.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar da yine biz aldık. Görüyorsunuz.
Ya yine yine mi? Geçen de Ahmet'in peşinden.
Yani ne kadar proyuz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Ya dur dur. Bak.